Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı sözleşmeli personel alım ilanı paylaştı arkadaşlar. Tam yüz otuz yedi kişilik bir alım olacak ve ben gerçekten çok mutlu olduğum bir haberle karşılaştım. Yazılı veya sözlü yapılmaksızın arkadaşlar sadece K P S S B grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle alım olacak. altı avukat, altı çocuk geliş, dört çocuk gelişimcisi, yüz yirmi yedi koruma ve güvenlik görevlisi olmak üzere arkadaşlar. Toplam yüz otuz yedi kişilik bir alım olacak. Keşke tüm alımlar mülakatsız, sözlüsüz olsaydı. Bu Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yaptığı gibi. Bu arada ben ilk defa böyle bir güzel alım olduğunu görüyorum. Yani genel itibariyle arkadaşlar mülakat ve sözlü oluyor bakanlıkların alımlarında. Bu sefer olmamış. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Şimdi şartlarına geçelim. Tüm detayları size anlatacağım. İnşallah atanma haberinizi alırım. Bakın öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. on sekiz yaşını doldurmuş olmanız lazım. Kamu haklarından mahrum bulunmamış olmanız lazım. Herhangi bir şekilde arkadaşlar bir suçtan mahkum olmamış olmanız gerekiyor. Yani affa uğramış olsa bile hele hele devlet güvenliğine karşı olan suçlardan bir şey olmuşsa asla olmaz. Askerlik durumu itibariyle bakın erkekler için işte askerlikle ilgili bir sorun olmaması lazım arkadaşlar. Sonra görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığının bulunmamış olması gerekiyor. Şimdi gelelim e, özel şartlarına. Bakın avukatlık için öncelikle arkadaşlar hukuk fakültesinden mezun olmuş olmanız gerekiyor. Ölçme işte değerlendirme e, Ö S Y M tarafından yetmiş ve üzerinden K P S S P üç puan türüne sahip olmuş olmanız gerekiyor. Avukatlık ruhsatı da olacak. Ve arkadaşlar hangi iller olacak? Bakın Antalya bir, İstanbul iki, İzmir iki, Muğla bir olmak üzere toplam altı kişi. Geldik çocuk gelişimcisi. Bakın çocuk gelişimcisi pozisyonu için dört kişi alım olacak. Çocuk gelişimi ve eğitimi, çocuk gelişimi veya çocuk sağlığı ve gelişimi lisans programlarının herhangi birisine mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. yetmiş ve üzerinde K P S S P üç puan türü gerekiyor. Geldik koruma ve güvenlik görevlisine. Bakın herhangi bir ön lisans programından mezun olmuş olan herkes buna müracaat edebiliyor. elli beş ve üzerinde K P S S P üç puan, P doksan üç pardon puan türüne ihtiyaç var. Erkekler buna müracaat edebiliyor. otuz beş yaşını doldurmamış olması lazım. Bakın öbürlerinde yaş sorunu yok. Sonra bakın özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmuş olmanız lazım. Silahlı ya da silahsız fark etmez. Sonra bakın bir yetmiş ve üzerinde boyu e, lazım. Ve güvenlik görevini yapmasına engel olabilecek sağlık sorunu bulunmamış olması lazım. Ve vardiyalı çalışılacak, buna göre e, çalışabilecek durumda olmanız gerekiyor. Bakın Ee, Ankara'dan Bilecik, Bursa, Çankırı diye başlıyor ta Yalova bir kişi olmak üzere. Sonra bakın e, otuz beş sözleşmeli personel koruma ve güvenlik görevlisi arkadaşlar. Bunlar da lise ve denge okul mezunlarından alınacak. Bakın bu şekilde kontenjan ayrılmış. P doksan dört puan türünden elli beş ve üzerinde puan almış olmanız lazım. Erkek olacak arkadaşlar bunlar, bu alımda da otuz beş yaşını doldurmamış olması lazım. Özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmuş olmanız lazım. Boy bir yetmiş ve üzerinde olacak. Sağlık sorunu olmayacak. Vardiyalı çalışabilecek. Bakın e, Artvin'de bir kişi olmak üzere, daha sonra Zonguldak'ta bir kişi olmak üzere tek tek sıralanmış. Bakın koruma ve güvenlik görevlisi herhangi bir ön lisans programından mezun olmuş olanlardan kırk dokuz kişi alınacak. Bu da elli beş puan ve üzerinde K P S S P doksan üç puan türünden erkekler otuz beş yaşını doldurmamış olması gerekiyor. En az fiilen altı ay koruma ve güvenlik görevlisi olarak çalıştığını belgelemek. Bu ayrı bir alım olduğu için arkadaşlar bakın bundan da kırk dokuz kişi alınacak. Boy bir yetmiş ve üzeri demiştik. Vardiyalı çalışacak. Sonra bakın. Yine koruma ve güvenlik görevlisi yine bakın kategorilendirilmiş. on beş kişi de bu şekilde alınıyor kadınlardan. Bakın on beş tane kadın. Bu da otuz beş ve yaşını doldurmamış olması lazım. En az elli beş K P S S puanı P doksan üçten almış olması lazım. Boy bir altmış ve üzerinde olacak arkadaşlar. Bakın on beş tanesi de İstanbul'a alınacak. Bakın diğer hususlara gelelim. Diğer hususlar büyük sorunlar yok arkadaşlar. Bakın başvurular elektronik ortamda olacak. on bir sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde başlayacak. yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde bitecek. Peki başvurular nereden yapılacak? İşe alım kariyer kapısı nokta c b i k o nokta gov nokta t r üzerinden yapılacak. Şimdi arkadaşlar başvurular on beş gün içerisinden, e, k t b nokta gov nokta t r adresinden duyurulacaktır. Yani Kültür Turizm Bakanlığı sayfasından. Bakın üç katına kadar yedek belirlenecek. Bu şekilde. İnşallah atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.